Başlayabiliriz inşallah. Allah kerim. Başlarız. Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala ekmel rusuli seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşler, akşamınız, geceniz hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Hak hepimizi rızasına nail eylesin inşallah. Gerçi direkt ayet okuduğumuz için artık hadisi de okursak uzuna gider. Dün bizim anlattığımız Elhamdülillahi kelimesiydi. Başlangıçsızlıktan ta sonsuzluğa kadar bütün hamdler, teşekkürler, övgülerin hepsi kim kime karşı yapıyorsa Allah'a gider, Allah'a mahsustur, ona layıktır. Burada bir cümle daha izah edeyim. Bir önemli hakikat daha doğrusu ifade edeyim. Bütün alimler ittifak ile Kur'an'ın başka bir hurufatla yazılmasına cevaz vermiyorlar. Haramdır diyorlar. Kuduri kitabında var, İanet-i Talib'inde var. Kur'an'ı başka harflerle yazılması haram olduğunu ittifak ediyorlar. Ve gerçekten de yani başka yazı ile yazıldığı zaman Kur'an, Kur'an olmaktan çıkıyor. Ayet, ayet olmaktan çıkıyor. Sure, sure olmaktan çıkıyor. Mesela bir Elhamdülillahi kelimesi üzerine bir duralım. Elhamdu ha, değil mi? Güzel ha. Hamd ha ile olunca bütün teşekkürler, bütün övgüler manasını ifade eder. Ama he ile olursa elhamdu hamd.
Hemd olursa, Arapçada hemd iki gözlü he, azap manasındadır, helak manasındadır. Bütün helakların, bütün azapların hepsi haşa haşa, yani yanlış bir şekilde ifade edilmiş oluyor, Allah'a nispet edilmiş oluyor. Yani bu kadar mana değişiyor. Yani taban tabana zıt. Mesela Latin harflerle bunu yazmış olsak yine H'dir. Çünkü Latin harflerinde H'yı da, H'yi de, H'yi de ifade eden H var. Başka bir harf yok. Latince yazdığımız zaman hamd manasını değil de hemd manasını, azap manasını ifade eder. Bu cümlenin manası bir tamamıyla değişir. Mesela halaka semavati vel ard. Allah yerleri gökleri halk etmiştir. Ha noktalı ha'dır. Latin harflerle olursa noktalı ha olmadığı gibi kaf da yok. Heleke olur. Heleke semavati vel ard. Yerleri gökleri helak etmiştir. Yaratmıştır nerede, helak etmiştir nerede. Ve böylece yani birçok ayetlerin manaları bir tamamıyla değişir. Bir de Kur'an harflerinin her bir harfinin cifir hesabıyla de bir rakam karşılığı vardır. O da kaybolur. Yani bir tamamıyla Kur'an, Kur'an olmaktan çıkar, sure sure olmaktan çıkar, ayet ayet olmaktan çıkar. Elhamdülillahi, Allah'a hamdolsun. Bütün hamdler ona aittir. O Allah ki Rabbül Alemin, alemlerin Rabbidir. Alemlerin Rabbidir. Bak bu dahi alem ayinledir. Şey olursa, Latin harflerle olursa alem olur, elemler veyahut da hiçbir mana ifade etmez. Elemlerin Rabbi. Nerede? Alemlerin Rabbi olması nerede? Tabi Rabbin manası bizim için bir insana, yani kadına ne deniyor? Yani ev hanımına. Rabbül beyti, Rabbetül beyti, yani evi terbiye eden, evin düzenini kuran, evin düzenini muhafaza eden deniyor Rabbe. Rab deniyor bu adam, yani bunu terbiye etti manasında. Bizim insanlar için kullanılan Rab kelimesi, yani bir şeyi terbiye etmek, beslemek, büyütmek, yetiştirmek manasını ifade eder. Ama Cenab-ı Hak için Rab dedik mi, Cenab-ı Hakk'ın her şeyi yoktan var edip yararlı hale getirmiş, besleyip, büyütüp yetiştirmiş demektir. Yani rububiyet-i ilahiye bütün alemi içine almıştır.
Bütün alemi içine almıştır. Mesela kendi nurundan Nur-i Muhammedi'yi yaratmış. Ve öyle terbiye etmiş ki o nurdan bütün esir maddesi, bütün alemler yaratılabilecek duruma gelsinler şeklinde o nuru yani bir dev yani çekirdek olarak yaratmış. Ondan sonra mesela yani atomları yaratmış. Esirden atomu yaratmış. Atomu öyle yaratmış ki madeniyat onlardan oluşabilsinler. Madeniyatı öyle yaratmış ki bitkiler yani zihayatlar ondan istifade edebilsinler. Zihayatı, otları, bitkileri öyle yaratmış ki, terbiye etmiş ki yani ziruhlar bundan istifade edebilsinler. Bütün zihayatı da, ziruhu da, bütün kainatı da öyle yaratmış ki hepsi insana hizmet edebilecek duruma gelebilsinler. O şekilde yaratmış ve terbiye etmiş. Bu hale getirmiş. Yani rububiyet-i ilahiyenin dışında hiçbir şey kalmıyor. Allah'ın Rab olması her şeyi yaratıp yararlı hale getirmesi, besleyip, büyütüp yetiştirmesi demektir. Her şey. Dairenin haricinde hiçbir şey yok. Sonsuz bir rububiyet var. Her şeyi içinde topluyor. Rabbül Alemin. Bütün alemlerin Rabbidir. Alemlerin Rabbidir. Yani bütün alemleri yaratan, yani yararlı hale getiren yani nedir? Allah'tır. Bütün alemlerin yaratanı ve terbiye edeni O'dur. Düzenleyeni O'dur. Bütün alemler. Şimdi alemler, bazı alimler diyorlar ki 18 bin alem veya 28 bin alem. Yani bu şekilde ifade ediliyor. Allah alem. Yani o 18 bin veya 10, yani 28 bin diyen alimlerin ya belli başlı birçok alemleri bir nokta mesela dünya alemi içinde birçok alemler var, bir kabul ediyor. Ahiret alemi bir tek alemdir ama çok alemleri içinde barındırıyor. Belki böyle belli başlı alemleri sayarak 18 bin demişler veyahut yani 28 bin demişler. Veyahut yani 18 bin veya 28 bin alem demek yani çokluğu ifade ediyor. Yani Cenab-ı Hak bütün alemlerin Rabbidir. Onları yaratan, yararlı hale getiren, sevk ve idare eden O'dur. O'dur. Bütün alemler. Niye? Çünkü hakikaten mesela şu andaki insanların tespitlerine göre 1 milyon 10 bin, 500 bin, 10 bin 500'den ziyade envai hayvanat ve nebatatın çeşitleri tespit ediliyor. Bu 11 milyon 10 bin 500 yani çeşidin 1 milyon 500 bin. 1 milyon 500 bin. Yani çeşitin varlığı, her bir çeşit bir alemdir. Her bir çeşit bir alemdir. Alemlerin yani haddi ve hesabı yok. Hatta neredeyse bir insanın bir hücresi bile geni dahi bir alemdir. Yani bir alemi içinde saklıyor. Onun için alemler çoktur. Onun için ve bu çok olan sayamayacağımız hadsiz alemlerin Rabbi kimdir? Allah'tır. Allah'tır. Onları yaratan, yararlı hale getiren Allah'tır. Celle Celaluhu. Evet. Rabbül Alemin. Er-Rahmanir-Rahim. Bu cümleyi de ifade edeyim. Her gün inşallah bir parça okuyup bitirmeye çalışacağız. Er-Rahmanir-Rahim. Allah Rahman ve Rahim'dir. Rahman'ın kelimeleri bir harf daha fazla. Rahman kelimesinin bir harfi daha fazladır. Rahim'in bir harfi ondan eksiktir. Onun için Rahman dünya vasfidir. Dünyaya bakıyor. Çünkü Allah Rahmandır. Dünyada bütün rızka muhtaç olanların rızıklarını veriyor. Kafir, mümin, hayvan, insan, bütün mahlukatın rızkını veriyor. Onlara merhamet ediyor. Onlara merhamet ediyor. Dünyada Cenab-ı Hak hem kafirlere hem de müminlere yani merhamet ettiği için Rahman, o da bir harfi fazla ya, daha çok kişilere merhamet ettiğinden bir harfi fazla olan Rahman kelimesi de dünyaya bakıyor. Dünyadaki merhamet edilenlere bakıyor. Allah dünyada bütün mahlukata merhamet ediyor. Mümin, kafir herkese merhamet ediyor, rızkını veriyor, ihtiyaçlarını görüyor, vücutlarını veriyor, hayatlarını veriyor, bütün aza ve duygularını veriyor, ihtiyaçlarını yerine getiriyor. Sonsuz bir rahmet. Er-Rahim, Rahim kelimesi ise ahirete bakar. Ama ahiretteki yani merhamet ettiği nedir? Sade ehli imandır. Kafirlere merhamet etmiyor. Sade ehli imana ve diğer mahlukata sonsuz bir merhameti var. Kafirler o merhametin, o rahmetin dışında kalıyorlar. Kafirlere ahirette merhamet yok. Cenab-ı Hak onlara merhamet etmeyecektir. Onun için yani Er-Rahim'in harfleri de Rahman harflerinden daha azdır. Niye? Çünkü Rahman çok kişilere merhameti ifade ediyor. Rahim ise sadece ehli imana, ahiretteki ehli imana ve layık olan mahlukata merhameti var. Kafirlere olmadığı için o az harfi bulunan kelime az merhamet ettiği, yani az kişilere işaret ediyor. Rahman ise çok kişilere olan merhametinden dolayı çok Kişilere merhamet ettiğini ifade etmiş oluyor. Bir şey daha da diyebiliriz. Rahman, Rahim'den önce geldiği için dünya ahiretten öncedir. Onun için dünyaya bakıyor. Rahim, Rahman'dan sonra geliyor. Ahiret dünyadan sonra geleceği için o da ahirete bakıyor diyebiliriz. Diyebiliriz. Bütün mehlukatın dünyadaki bütün gördükleri merhametler, gördükleri şefkatler, gördükleri ihsanlar, gördükleri iyilikler, çocukların, yavruların, bütün hücrelerin, bütün o terbiye edilmeleri, onların şefkatle beslenmeleri ve merhametin edilmesi hep Cenab-ı Hakk'ın rahmetindendir. Allah Rahman ismiyle bunlara merhamet ediyor. Fakat bir hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki Allah için 100 rahmet vardır. Yani yine çokluğu ifade eder. 100 rahmet vardır. O 100 rahmetten bir tanesi dünyada tecelli ediyor. Bir tanesi dünyada. Yani bütün mehlukat, bütün yavrular, bütün hayvanlar, bütün bitkiler, bütün insanlar yani yaşamaları tek o rahmetin onlara yaptığı iyilikledir. Onlara yaptığı merhamet iledir. Tek bir rahmetin tecellisi bu kadar geniş. Bu kadar geniş. 99 rahmeti kalmış ahirete. Allah o 99 rahmetiyle de ahirete ehli imana merhamet edecektir. Onun için insan Cenab-ı Hakk'ın bu sonsuz merhametine baktığında emin ol ki neredeyse yani Cenab-ı Hak hiçbir mümin kulunu cehenneme atmayacağına kanaati gelecek kadar yani insana bir ümit veriyor, değil mi? Ama bununla beraber inne azabi leşedid, benim azabım da çok şiddetlidir. O azaptan da sakınmak lazımdır. Ama sebekat rahmeti gadebi. Benim rahmetim gadebimi geçmiştir. Allah'ın rahmeti gadebinin önündedir. Yani gadebini geçmiştir, öfkesini geçmiştir. Onun için hep yalvaralım, dua edelim ki Allah rahmetiyle bize muamele etsin. Bizim amelimizle değil, rahmetiyle. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifte hatırladığım kadarıyla yalan girmesin, mana itibariyle söylüyorum. Eğer ahirette Cenab-ı Hak ince hesaba insanı bağlı tutsa, insanları ince bir hesaba tabi tutarsa diyor, kurtulacak tek bir insan olamaz yani.
Çünkü bu kadar nimetleri vermiş, bu kadar ihsanları vardır. Ne kadar ibadet edersen et, o kadar nimetlerinin, ihsanlarının karşılığını ifade edemiyorsun. Ancak yine lütfu ile, keremi ile sen bütün mahlukatın ibadetini sana takdim ediyorum demek ile sana iyilik yaparak yine rahmetiyle seninle muamele ederek sanki bütün o mahlukatın ibadetini sen yapmışsın gibi Allah senden o ibadetleri kabul ederek sana merhamet edecektir, bizlere merhamet edecektir. Ama bütün bunlarla beraber bir ölçüyü de kaçırmamak lazım. Yani beynel havfi ve reca. Her zaman hem rahmet-i ilahiden ümit var olacağız, ümidimizi kesmeyeceğiz. Ne olursa olsun, ne günah işlediysek işleyelim, ne sıkıntılara girdiysek girelim, ne hastalıklara müptela olduysak olalım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyeceğiz. Hazreti Eyyub Aleyhisselam gibi ve birçok günahkar insanların tevbe edip kurtuldukları gibi, kafirlerin dahi iman edip dahi, yani Cenab-ı Hak onları affettiği gibi, demek ki hiçbir zaman hiçbir günahtan dolayı Allah beni affetmez diye bir durum yok. Her zaman tevbe ve istiğfar ile o günahtan vazgeçersek Allah affeder. Küfürden bile vazgeçersek Allah affediyor. Mümin olarak bizi kabul ediyor. Öyleyse bir iş sıkıntıya düştük. Ya bu sıkıntıya bittim artık, rahmeti ilahi beni bundan kurtaramayacaktır diye ümitsizliğe düşmek yoktur. Allah ne kadar sıkıntın büyük olursa olsun Allah'ın rahmeti o sıkıntıdan daha büyüktür. Yeter ki sen o rahmetten ümit var ol. O rahmet seni o sıkıntıdan kurtarır. Kurtarır. Hüseyin Efendi Üstadımıza birisi hapishanede hatta tutmuşlar. 3 gün Hüseyin Efendi Üstadımız tabi bunlar hapishanenin efeleri var. Efeleri var. Ondan sonra bu Hüseyin Efendi Üstadımız gidince yani bize artık bir şeyimizi, zorumuzu görsün de bize muhalefet etmesin diye 3 gün yatak vermemişler. Yataksız yatırmışlar. Sonra onların efesi, onların başına gelen efe, hocam diyor, buyur diyor. Yani anladığım kadarıyla anlatıyorum. Yalan yine girmesin. Ben bilmem şu kadar katil işledim. Cenab-ı Hak beni affeder mi? Hüseyin Üstadımız diyor ki, Bir iğneyi bir deryaya batırsan, bir denize, bir okyanusa iğneyi batırırsan, o iğneye bulaşan su çıkardığın zaman o denizden hiçbir şey eksilir mi? Yok, eksilmez. Senin günahların o rahmete nispeten o su kadar bile olamıyor. Rahmet-i ilahi o okyanustan da daha büyüktür, sonsuz bir okyanustur. Onun için sen tevbe ve istiğfar edersen senin o günahlarını o rahmetin affetmeyeceği bir şey yok. Yeter ki sen layıkıyla tevbe ve istiğfar et, Allah senin o günahını affeder diyor. Bunu duyunca adam hemen şey yapıyor, tutuyor hepsinin yataklarını, 9 yatak mı neyse, hepsinin yataklarını getiriyor. O Hüsrev Üstadımızın odasına birbirinin üstüne koyuyor. Biz 3 gün bütün oradaki o koğuştaki insanlar olarak biz sana 3 gün azap verdik, sıkıntı verdik, ceza verdik. Öyleyse 3 gün sen bütün bu yatakların üstünde yatacaksın, yatacaksın. Biz de hepimiz betonda yatacağız. 3 gün ceza göreceğiz. Başka çare yok demiş. Neyse hocamız, üstadımız yine şey yapıyor. Merhamet işte, merhamet ediyor. Sen diyor tamam ben kabul ettim fakat bu şekilde olmaz. Siz tekrar yataklarınızı alınız. Yataklarınıza yatınız, bir sıkıntı yok. Hocamız yani üstadımız ona tekrar bu şekilde işi kabul ettiriyor. Öylece hocam üstadımıza artık o efe hizmetkar oluyor. O efeler hepsi hizmetkar oluyor. İşte mesele bu. Rahmet-i ilahi çoktur. Öyleyse nedir? Tekrar ediyorum, bu çok önemli. Ne rahmet-i ilahiden ümit kesilecek, ne de azab-ı ilahiden emin olunacak. Rahmetinden ümidimizi kesmeyeceğiz. Azabından da emin olmayacağız. Bu bize ne getirir? Bu yaşamanın bir dengesidir. Yani dengeli bir yaşamak ancak bu şekilde gerçekleşebilir. Ha, rahmetten ümidini kesmediğimiz zaman ne yapar? Allah bizi affeder, bizim dualarımızı kabul eder, ibadetlerimizi kabul eder diye ne yaparız? İbadet yapmaya, dua etmeye, Cenab-ı Hakk'a yalvarmaya, sığınmaya bir vesile olur. Şimdi kabul edecek ümidiyle yapıyoruz. Ha. Azabından emin olmamak bize ne getirir? Bu da çok önemlidir. Bize çok şey getirir. O da şudur. Ben günah işlersem bak Allah bana azap verebilir. Öyleyse günah işlemeyeyim. Ta ki o azaba düşmeyeyim diye ne yapar? Günahtan korkmak bizi azaptan uzaklaştırır. Rahmetten ümit var olmak bize ibadet yapmamıza vesile olur. Böylece insanı dengeli bir hayat yaşayacak bir hale getirir.
Asıl yani denge bu, ölçü bu. Ha, rahmet böyle geniştir deyip de ondan sonra azaptan korkmamak, her türlü günahı işlemek küfre kadar bazen götürebilir. Allah korusun. Küfür oldu mu? Küfür kesinlikle insanı rahmetten mahrum eder. Allah her günahı affeder, küfürden başka, şirkten başka her türlü günahı affedebilir. Affeder ama şirki kesinlikle affetmez. Küfrü kesinlikle affetmez. Cenab-ı Hak bizi şirkten, küfürden hepimizi, bütün ehli imanı muhafaza eylesin. Ehli küfre de iman versin, hidayet versin. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Rıdâen lillahil Fatiha ma'as selavat.